Samsun'un Bafra ilçesinde iki katlı bir evin çatı katında yangın çıktı. Yangında çatı katında bulunan eşyalar küle döndü. Yangın, Mevlana Mahallesi Cengizhan Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çatı katından çıkan dumanları gören mahalle sakinleri itfaiye haber verdi. Olay yerine gelen Samsun Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. İkinci kattaki tadilat dolayısıyla çatı katında bulunan eşyalar tamamen yandı. Yangında büyük çapta maddi hasar meydana gelirken polis ve itfaiye ekipleri yangının çıkış nedenini araştırıyor.
Teyze! Teyze oradan kaç! Teyze gel bu tarafa. Kapat şu kapıyı. Geç geç. Beyler az aşağı.